Yalnız adam Sercanka. Ben senin aşkına zaten köleyim. Sen bana nefes ol, ben sana öleyim. Unutma kalbimdeki tek sevgim, istersen sana ömrümü vereyim. Karanlığın söndüğü yer sensin, aydınlat beni papatya gibi. Senle doğdum ve senle öleceğim. Ben seni sevmeyi bile çok sevdim. Seni benden çalan herkese nefret, herkese nefret besliyorum. Sen başkasıyla ben de bir başka, kalbime kabul ettiremiyorum. Ağlıyorum ama bunu duymuyorlar. Bizimkisi ayrı kadermiş. Zorla mı seveceğim başkasını? Kaderim bile çirkinleşmiş. Yokluğun bana bir cehennem gibi, hasretin artık ağır gelir. Sen benim içimde kanayan yarasın, günden güne beni eritir. Zehir olsan bile yudumda içilir, yalnızlık çöllere devşir. Birini sevmenin en güzel yanı sadece kalpteki özlemdir. Gözlerdim sadece yolunu ama bulamıyorum sensiz yolumu. Sen de farklı, ben de farklı davet, evleniyoruz ama sor bir mutlu mu? Ateşle kahrımı buz tuttum, gözleriniz hiç böyle doldu mu? Her şeye rağmen seni çok seveceğim, ölsem de ben unutma bunu. Ben seni o kadar çok sevdim ki ne geceme sığdın ne de gündüzüme. O seni sevemez benim sevdiğim gibi. Ben onu sevemem seni sevdiğim gibi lan. Ayırdılar bizi, kör olsun bu insanlar. Ben seninle ayrı kaldığım gün kadar yansınlar. Elleme dur bardaklar taşsınlar. Biz seninle kavuşuruz elbet gülüm. Kavuşuruz elbet. Görücü usulü bir aşk istemedim, senden başka bir kadını sevmedim. Kurşun sıksan bu kadar acımaz, ben hasretinle baş edemedim. Bazen gözlerden yaş akmaz ama ağlar sana kalbim. Susunca kalbim, konuşunca dilim yanıyor ama bunu gizlerim. Nasıl yandık ama asıl ben eridim, gözlerin uğruna şair biriyim. Seni aklıma getiren bu şarkılar yanıma da getirsin isterdim. Ben acının tek yerlisiyim, kalbine acıyla yerleştim. Yanımdaki kadına seni anlatsam kendinden vazgeçer eminim. Bizim nikahımız mahşere kaldı, merak etme seni unutmayacağım. Kurutmayacağım güllerimizi, papatyalar bile mutlu değil ki. Yüzüne gülüp arkandan ağladım, kendime bunu yediremedim ki. Nelere değiştim hayalini, aklım almıyor bu nasıl bir acı. Aşk iki kişiyle oynandı, bizi ayıranların gözü açtı. Şimdi hepsinin gözü doysun, benim bu midem kaç kere yandı. Gözyaşı acımın imzası, onlar bile bak sende kaldı. Bu kentin en tenha yeri şimdi kalbimdir ya da aklı.
Bu nasıl acıymış lan? Bu nasıl bir insanlık? Of. Bu ayrılık ruhumu çürüttü gülüm. İçim sensiz her şeyden daha karanlık. Bizimkisi yasak aşk. Biz seninle mahşere kaldık.
Ben senin aşkına zaten köleyim. Sen bana nefes ol, ben sana öleyim. Unutma kalbimdeki tek sevgim, istersen sana ömrümü vereyim. Karanlığın söndüğü yer sensin, aydınlat beni papatya gibi. Senle doğdum ve senle öleceğim. Ben seni sevmeyi bile çok sevdim. Seni benden çalan herkese nefret, herkese nefret besliyorum. Sen başkasıyla ben de bir başka, kalbime kabul ettiremiyorum. Ağlıyorum ama bunu duymuyorlar, bizimkisi ayrı kadermiş. Zorla mı seveceğim başkasını, kaderim bile çirkinleşmiş.
Yokluğun bana bir cehennem gibi, hasretin artık ağır gelir.
Sen benim içimde kanayan yarasın, günden güne beni eritir.
Zehir olsan bile yudumda içilir, yalnızlık çöllere devşir.
Birini sevmenin en güzel yanı sadece kalpteki özlemdir.
Gözlerdim sadece yolunu ama bulamıyorum sensiz yolumu.
Sen de farklı, ben de farklı davet, evleniyoruz ama sor bir mutlu mu?
Ateşte kahrımı buz tuttum, gözleriniz hiç böyle doldu mu?
Her şeye rağmen seni çok seveceğim, ölsem de ben unutma bunu.